Merhaba sevgili arkadaşım, hoş geldin. Yine Yayın Denizi Pro serisinin hazırlamış olduğu AYT fark denemelerini çözmeye devam ediyoruz. Üçüncü denemedeyiz. Gerçekten sorular oldukça güzel. Sanırım bu denemede de güzel sorular var. Ben de ilk defa seninle beraber soruları çözeceğim ama soruları kes yapıştır yaparken şöyle bir göz gezdirdim. Güzel sorular var. Yokuş aşağı inmekte olan bir kamyonetimizin kasasında serbest halde bulunan top araca göre hareketsiz kalmaktadır. Dışarıdaki bir gözlemciye göre hareket ettiğini biliyoruz ama araca göre ifadesi çok önemli. Araca göre hareketsiz kalmaktadır. Yani araç içindeki konumunu korumaktadır. Topla araç arasındaki sürtünme de önemsizmiş. Evet, top ile araç arasındaki sürtünme de önemsenmediğine göre yargılardan hangileri doğru olabilir diyor. Önce şuna dikkat etmemiz lazım. Topla araç arasındaki sürtünme yok. O zaman biz burada aracın içerisinde bulunan bu top için şöyle bir şey düşünsek. Hani bulunduğu noktayı bir eğik düzlem gibi düşünsek. Yani aracı hesaba katmasak aslında bu topu aşağı doğru bir bileşen, hani gerçekte var olmayan aslında birçoğumuzun yaptığımız, yazdığımız bir bileşenden bahsediyoruz. Gerçekte bu bileşen yok, biliyorsun mg var. Mg çarpı sin alfa yazıyorum. Yani sürtünme kuvveti olmadığı için topa etki eden, topun kütlesini de m olarak alırsam topa etki eden kuvvet F net eşittir m çarpı a ifadesini kullanırsam şöyle düşünmem lazım. F net kuvveti top için mg çarpı sinüs alfa araç üzerinde eğik düzlem, şuradaki açı alfa ise. Peki bu durumda eşittir m çarpı a dediğimizde m'ler birbirini sadeleştirecek olursa a topun ivmesi eşittir g çarpı sinüs alfa şeklinde bir ivme oluşacak ki bu ivme şekilde görüldüğü gibi top için bu tarafa doğru olması gerekir. Bu bizim için önemli. Top bu tarafa doğru kesinlikle ivmeli hareket ediyor. Ancak aracın içindeki konumunun değişmemesi için aracın da aynı ivmeyle aşağı yönde hareket etmesi gerekir. O zaman aracın kesinlikle ivme yönü aşağı doğru olmalı. Bizden sadece bahsedilen şey şu: aracın hareket yönü olarak verilmiş. Hareket yönü okla gösterilmiş. O zaman aracın ivme yönü hareket yönüyle aynı olmalı. O halde araç kesinlikle hızlanıyor olmalı. Güzel. Araç yavaşlamaktadır. Şimdi aşağı doğru indiğini görüyorsak serbest halde kamyonetin kasasında araç yavaşlasaydı ivmesi hareketine zıt yönde olacaktı. Bu durumda da top aracın altına doğru inip kamyonun kasasından aracın ön kısmına, şu kısma çarpacaktı. O halde bu ifade yanlış. Araç sabit hızla gitmiş olsaydı ivmesi olmadığı için top yine hareket edecekti. Bu ifade de yanlış. Yani dışarıdan bakan bir gözlemci olarak düşünürsek, örneğin şuradan bakan bir gözlemci aracın ve topun o konumda kalabilmesi için aracın ve topun ivmesinin aynı olması gerektiğini görebilmeli. O zaman aracın da ivmeli hareket ettiğini söyleyecek. Yani cevabımız A seçeneği yalnız bir olacak. Doğru olabilecek seçenek. Diğerleri doğru olabilir dese de mümkün değil sevgili arkadaşım. Dikkat etmen gerekiyor. Güzel bir soru cevap adına.
Peki. Diyor ki yine hava direncinin önemsenmediği ortamda özdeş X, Y bilyeleri şekildeki gibi aynı doğrultuda V hızlarıyla fırlatılıyor. Özellikle atışlarla ilgili 4 saniye sonra cisimler çarpışıyormuş. Çarpışma yerden kaç metre yüksekte gerçekleşir? Atışlarla ilgili klasik sorulardan bir tanesi aslında ama güzel bir soru. Bu sorularda birbirine atılan cisimlerde kesinlikle ezber yapma ama şunu yapabilirsin. Cisimlerin birbirine göre bağıl hızını düşünebilirsin. Buna A dersen, buna B dersen. Bak şimdi V bağıl hız A'nın B'ye göre ya da B'nin A'ya göre fark etmez. Ve bağıl hız düşünürsen bunu mesela A'ya göre düşünelim. Yani VB eksi VA şeklinde yazman gerekir ama biliyorsun ki bağıl hız ne? Vektörel bir nicelik. Ve bu cisimler birbirlerine doğru atıldığı için örneğin yani sabit hızlarla geliyor olsa bile 10-10 desek hızlarına bu 10 metre geldiğinde bu da 10 metre gelecek. Aradaki mesafe 20 metre kapanacak. O yüzden şuradaki vektörü ters çevirdiğim için buradaki bağıl hızımın büyüklüğü özellikle şöyle yazmak istiyorum. Birini ters çevirdiğim için 2V büyüklüğünde olacak. 240 metreyi 4 saniyede alan bu bağıl hız 2V ise şöyle bir şey yapabilirim. X eşittir VT mantığıyla 240 metre, bu çok güzel, birbirlerine göre bağıl hızlarına 2V dedik. Çarpı hareket süresi 4 saniye. O halde buradan V eşittir. Şurası 8, 240 bölü 8'den 30 metre bölü saniye şeklinde ifade edilebilir. Çarpışma yerden kaç metre yüksekte gerçekleşmiştir ifadesini üstteki cisim için düşünebilirsin. Üstteki cisim kaç metre aşağı indi onu bulursan yerden kaç metre yüksekte çarptığını bulabilirsin. Üstteki cismin atıldığı anda hızının aşağıya doğru ne olduğunu biliyoruz ya da alttaki cisimden de çözebilirsin. Önemli değil. Ama atıldığı anda hızının 30 metre bölü saniye olduğunu biliyoruz. Bu durumda aşağı doğru düşecek ve bu noktaya gelme süresi tam olarak 4 saniye. Burada görüyorsun. Delta V eşittir. Benim en çok sevdiğim denklemlerimden bir tanesi neydi? Delta V hızdaki değişim eşittir. Yer çekimi ivmesi G çarpı T olduğu için vektörel anlamda Y ekseninde düşey eksende G'yi de 10 olarak vermiş. Buraya 10 çarpı 4 yazdığımda hızı 40 metre bölü saniye kadar değişecek. Dikkat et. O zaman buradan geçerken hızı 30 ile atıldı. Buradan geçerken 40 daha üstüne ilave ettim. 70 metre bölü saniye oldu. Peki bu adamın ilk hızı 30, son hızı 70. Ortalama hızdan bu soruyu çözmeyi bırak, patlatırsın yani. İnanılmaz rahat çözebilirsin. O zaman ne yapıyorsun? 30 artı. Bak şimdi şuradaki mesafe var ya, buraya delta h dersen. Buradaki 30 artı 70 bölü 2 çarpı hareket süresi 4 saniye dersem. Burası 100 bölü 2 50. 50 çarpı 4 200 metre yol gidecektir. Yani yukarıdan aşağıya doğru atılan cisim 240 yazdım. Özür diliyorum sevgili arkadaşım. Yukarıdan aşağı atılan cisim 200 metre aşağı düştü. O zaman yukarıdaki de zaten 40 metre çıkmak zorunda. Dolayısıyla yerden 40 metre yükseklikte çarpışma gerçekleşecek. Bizden istediği şey buydu. Bence sağlam bir soruydu. Aslında Bu soruda biraz pratik kazanırsan, yani benim kadar uğraşmana gerek yok. Şöyle düşün, 2V 240, 240 metreyi kaç saniyede alıyor? 4 saniyede. O zaman 240'ı 4'e bölersen 60. Demek ki bu 30 olacak, bu 30 olacak. Ondan sonra 30, 4 saniye sonra hızı 70, ortalama hızı 50, 50 çarpı 4'ten 200 metre, 40 metreyi de bu çıktı deyip yapıştırabilirsin. Çözümün üstüne çözüm yaptım ama gerçekten biraz pratik kazanırsam bunlar yapılabiliyor. Ben biraz daha detay veriyorum. Güzel noktalara değinmeye çalışıyorum elimden geldiği kadar. Şimdi soruda diyor ki şekil 1'de sürtünmesiz yatay düzlemde K noktasında durgun halde bulunan cisme N noktasına kadar uygulanan yatay kuvvetin cismin aldığı yola göre değişimi şekil 2'deki grafikte verilmiştir. Cismin aldığı yola göre kuvvet yol grafiği bizim için önemliydi. Bu grafiğin alanı bize neyi verecekti? İşi verecekti. Çünkü sevgili arkadaşım iş eşittir F çarpı delta x'ti. Kuvvet de zaten yatay düzlemde yola paralel uygulanan, değil mi? N noktasına kadar uygulanan kuvvetin nokta arası uzaklık eşit olduğuna göre nokta arası x, 2x, 3x şeklinde verilmiş. O zaman buralarda x, 1x, yine aradaki uzaklık 2x yazmayalım. X ve x olarak ifade edilsin. Şimdi diyor ki cisim KL arasında düzgün hızlanmıştır ifadesini görüyorum. KL arasında kuvvet giderek ne oluyor? Artıyor. Sürtünme, bak cisme etki eden burada önemli olan şey N noktasına kadar uygulanan yatay düzlemdeki sürtünme yok. Sürtünme yok ve cisme etki eden F kuvveti giderek artıyor. Bu grafiğin alanı işi veriyor. Tamam, güzel de biz direkt kuvvete bakıp cismin düzgün hızlanıp hızlanmadığını söyleyebiliriz. Ne diyorduk? F net eşittir M çarpı A diyoruz. Peki buradaki F net dediğimiz sadece buraya uyguladığımız kuvvet değil mi? Bu kuvvet giderek artıyor. Çünkü sürtünmesiz bir sistemde zaten net kuvvet benim uyguladığım olacak. Giderek arttığı için kütle sabitse ivmenin de giderek artması lazım. Yani düzgün hızlanan değil de artan ivme ile hızlanması lazım. O zaman düzgün hızlanan olmaz çünkü düzgün hızlananda ivme sabit olacaktı. Bir gitti. Cisim LM arasında kinetik enerjisi artmıştır. Şimdi baktığımız zaman cisim her aralıkta üzerine bir iş yapılıyor. Zaten iş enerjideki neydi? Aynı zamanda iş enerjideki değişimdi. Şu grafiğin alanına bakarsan fx bölü 2 enerji E kadar değişmiş. Bu grafiğin alanına bakarsan enerji 2E kadar değişmiş. Bu grafiğin alanına bakarsan da enerji 3E kadar değişmiş. Ve bu enerjideki değişim olduğu için L noktasındaki enerjisi E kadar. N noktasındaki enerji, dikkat et, toplam alan 3E kadar. N noktasındaki enerji ise 6E kadar. Yani cisim her aralıkta enerjisini arttırmış. Gayet doğru bir şey çünkü her aralıkta cisme etkilenen kuvvet pozitif yönde iş yapmış. Cisim L noktasındaki sürati V, çok güzel oldu bu. Tahmin etmiyordum ama N noktasındaki sürati 6V. Çok güzel. Bunu çözmüş olduk. L noktasındaki hızını 3. öncül için ifade ediyorum. Kinetik enerjisini E bulmuş olduk. Neydi bu? 1 bölü 2 M çarpı V'nin karesi.
Peki N noktasındakine 6E demedik mi? 6E eşittir 1 bölü 2 M çarpı buradaki E hızına ne diyelim? V L diyelim değil mi? Buradaki hızına da V N'nin karesi olsun. İki denklemi taraf tarafa böleceğimi düşünürsem, bölersem eğer 1 bölü 6 eşittir V L'nin karesi bölü V N'nin karesi olur. Her tarafın karekökünü alırsam 6V değil, eğer VL eşittir 1V ise VN'nin kök 6 yani V kök 6 olması gerekir. Yani şurada bir kök eksik kalmış. O zaman cevap yalnız 2 B seçeneği olacak sevgili arkadaşım. Dikkat etmen gerekiyor. Kinetik enerji ile hız arasındaki o ilişki çok önemli. Karesi var. Peki devam ediyorum. Bir sonraki soruda, dördüncü soruda bana diyor ki düşey düzlemde ağırlığı P olan türdeş çubuk. Şekildeki gibi dengedeyken ipteki gerilmeler verilmiş. Buna göre gerilmelerin büyüklükleri T1, T2 ve T3 arasındaki ilişki hangisindedir? Ne? Türdeş bir çubuk. Buradaki türdeş çubuğumuz olduğu için zaten yazdım ben ifadeleri. Buradan aşağı doğru P ağırlığımı biraz astım uzunca. Buradaki P yani şu mesafenin şu mesafeye eşit olduğunu biliyorum. O zaman şu iki ip gerilmesinin bileşkesini ifade etmek istesek sen de bak şimdi. O iki ip gerilmesinin bileşkesini şöyle göstersek bu bileşkenin kesinlikle yukarı yönde düşey eksende olması lazım. Çünkü şuradaki dikmeye dikkat et. Ve bu ikisinin bileşkesinin T1 büyüklüğünde olması lazım. Çünkü çubuğun ağırlık merkezi tam orta noktasında. Buraya göre tork alırsan bileşkenin etkisi T1 ile dengeleniyor. O zaman T1'in en büyük olduğunu söyleyebiliriz zaten. Bu bir. Bileşke T1 de aynı zamanda bir de şunu biliyorum. Buradaki kuvvetlerimiz var ya, hangi kuvvetlerimiz? İşte buradaki T2'nin şöyle bir tane bileşeni var T2'nin. Bir tane de T3'ün şöyle bileşeni olması lazım. Yatay bileşenleri. Denge için yatay bileşenlerin birbirini götürmesi gerekiyor. Yani dengelemesi gerekiyor. Açımız 53 derece ise şuradaki açı da 53 derece. O zaman ben buraya neyi kullanacağım? T2 çarpı dikkat kosinüs 53'ü kullanacağım. Kosinüs 53 bana soruda verilmiş mi? 0.6. O zaman T2 çarpı 0,6. Burada da T aynı şekilde şuradaki açı 37 derece olduğu için T3 çarpı kosinüs 37. Kosinüs 37 de 0.8. 0.8. Yani biz dengede ne diyorduk? Hem toplam tork 0 olacak hem de toplam kuvvet. Yani sağdaki kuvvet soldakine eşit olacak. Büyüklük olarak. Bu durumda ne diyeceğiz? 0,6 T2 eşittir 0,8 T3. O zaman T2 bölü T3 oranını ifade edecek olursan şurada görüyorsun. Karşıya attığımı düşün. T3'ü de bu tarafa aldığımı düşün. 4 bölü 3 gelecek. Yani 4T'ye 3T gibi ifade edebilirim. Kim T2? Bak orada görüyorsun. T2 kaç T'ydi sevgili arkadaşım? 4T. T3 ne geldi? 3T. Bunların bileşkesi ne? 5T.
Değil mi? 3, 4, 5 üçgeni zaten. Dolayısıyla bunların bileşkesi 5T ise şuradaki T1 gerilme kuvveti ne olacak? O da 5T olacak. O zaman dikkat etmemiz gereken zaten bunlardı. Böylece büyüklükler arasındaki ilişkiyi bakalım doğru sıralayabilecek miyim? A, T1 5 olduğu için en büyük, ardından T2, ardından T3. Bence sağlam soru olmuş. Torkla ilgili güzel bir soru olmuş. Denge ile ilgili güzel bir soru olmuş. Umarım anlaşılmıştır. Buraya neden T1 yazdığımı bir kez daha söyleyeyim. Uzaklıklar eşit olduğu için soldaki ip gerilmesi T1 ise T2 ile T3'ün bileşkesi de T1 olmak zorunda. Tam ortada olduğu için ağırlık merkezi. Peki devam ediyorum. Bir sonraki soru bir sanırım kondansatör ya da paralel plaka sorusu. Bir iletken levha arasında yalıtkan madde konularak oluşturan evet sığası C. Buna göre sığasını arttırmak için dediği anda tereddütsüz geçerim kenara. C eşittir epsilon 0 çok tehlikeliydi hatırla. Çarpı A bölü ney? Plakalar arasındaki uzaklık D. Ben bu denklemin içinde A plakaların yüzey alanı, D plakalar arasındaki uzaklık. Ama ben bu denklem içinde senden en çok dikkat etmeni istediğim şeyin ne olduğunu hemen söyleyeyim. Buradaki epsilon 0 minik bir hatırlatma yapmak istiyorum bununla ilgili. Plakalar arasındaki ortamın, bak çok tehlikeli, adı şu: elektriksel neyi? Geçirgenliği diyoruz. Evet, elektriksel geçirgenliği diyoruz ama gerçekten ilginç bir şekilde ortam ne kadar yalıtkansa o kadar büyük oluyor. Yani yalıtkanlık gibi de düşünmen gerekiyor. Dielektrik gibi. Değil mi? O zaman dikkat. Buna göre sığacın sığasını arttırmak için ya epsilon 0 yani ortamın yalıtkanlığını arttıracaksın, ya alanı arttıracaksın ya da D'yi azaltacaksın. Levhalar arası yüzey alanını arttırmak. Hop işe yaradı. Çok güzel. Levhalar arasındaki uzaklığı azaltmak hop işe yaradı. Üreticinin gerilimiyle hiç işin yok. Ama deseydi ki mesela levhalar arasında daha yalıtkan bir malzeme koymak deseydi çok işimize gelirdi. O zaman cevabımız 1-3 mü? Hayır, Denizli, yani 1 ve 2 olacak sevgili arkadaşım. Devam ediyorum 6. sorumla. Işık akısı yok ama ışık akısı değil sanırım, manyetik akı. Evet, B manyetik alanı gördüm, yerleştirmiş. KLM çerçevesinde oluşan manyetik akılar. Manyetik akının hemen denklemini yazalım. Kolay bir soru herhalde. Çok uğraştırmayacak bizi. Fi eşittir B çarpı A çarpı kosinüs teta. Buradaki teta yüzey normaliyle yapılan açıydı. Ancak şimdi görüyorsun ki K ve M çerçeveleri biri bu şekilde duruyor. Bak biri bu şekilde duruyor. Biri de yatay düzlemde duruyor. Manyetik alan böyle. Manyetik alan böyleyse bu çerçevenin içinden geçmez. Yatayda duran çerçevenin içinden de geçmez. Ama şu çerçevenin içinden geçer. Yani görüldüğü gibi L çerçevesinin içinden geçen bir akı var. Yani ben buraya fi L dersem eşit değil 0. Ama buna fi K dersem eşittir 0. Buna da fi M dersem eşittir 0 sevgili arkadaşım. Yani K ile M birbirine eşit ve sıfırlar. L onlardan büyük olacak. Bu durumda cevabım ne olur? K M eşit L onlardan büyük. Cevabım C seçeneği olur. Güzel.
Gelelim buraya. Şimdi soruda potansiyel fark görüyorum ve burada sinüsel bir grafik görüyorum. Muhtemelen bu doğru akım, bu da alternatif akım. KL akım kaynaklarının verdiği akımlara ait potansiyel farkın zamana göre değişim grafiği verilmiştir. Evet. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? K doğru akım kaynağıdır. Bence çok güzel bir ifade. L alternatif akım kaynağıdır. Zaten başta söyledik. Değişken olmasından ve stabil olmasından anlıyoruz. 0T zaman anında kaynakların potansiyelleri sabittir. Şimdi bir kere kaynakların diyor. Buradaki potansiyel 0T aralığında sürekli değişiyor. O zaman bu ifade gider. İşaretlenmesi gereken seçenek de C seçeneği olur. Fazla uzatmaya gerek yok. Yarıçapları R'ye 2R olan KL kasnakları ok yönünde sabit hızla dönerken, sabit hız dediği için buradaki sabit hız sabit açısal hız diyor aslında. Dönerken dönme eksenine göre açısal momentumların büyüklükleri sırasıyla açısal ne diyor? Açısal momentumlarının büyüklükleri mi sırasıyla evet 2L'ye 3L olmaktadır. KL kasnaklarının dönme kinetik enerjileri E, K, L olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki nedir diye vermiş. Şimdi şöyle düşünebilir miyim? Açısal momentumu bir hatırlayayım. Belki işime yarar. L eşittir I çarpı W. Peki burada bir de dönme kinetik enerjimi bir hatırlayayım. Belki o da işime yarar. E kinetik dediğimiz bu enerji 1 bölü 2 çarpı I çarpı <coughs> evet devam ediyoruz. <laughs> I çarpı omega kare şeklinde ifade edebiliriz. Bu omega kareyi açarsak bak ne göreceğiz aslında. Böyle şeyler yapabilirsin. Hani bazen ben denklemlerin mantığını anlatıyorum, anlatıyorum, türetiyorum. Ve bu denklemlerle ilgili ifadeler elde ediyorum. Bu şu yeteneklerimi geliştiriyor. I çarpı omega çarpı omega şeklinde. Şimdi şuradaki I omega dediğimiz L değil mi? Evet, buradaki L. O zaman ben şöyle bir şey yapabilir miyim? 1 bölü 2 çarpı L çarpı omega diyebilirim. Ve ayrıca bunun yarıçapları bana verildiği için eylemsizlik momentlerine hiç girmeden dikkat et. Yarıçapı R'ye 2R olduğu için bu iki tur döndüğünde bunun bir tur döneceğini ve hatta bu böyle döndüğü için bunun bu tarafa doğru döneceğini bile söyleyebilirim. Bu bir tur döndü ya, bununki 1 omega ise bu iki tur döndüğü için 2 omega. Niye böyle Ahmet hocam diyorsan eğer o da çok basit. Şöyle düşün. Omega dediğin şey 2 pi çarpı F'ti. Buradaki F frekanstı. O zaman bu bir tur saniyede bir tur döndüyse, bu saniyede iki tur döndüyse o zaman bunun frekansı 1. Bununki 2, 2 omega'ya 1 omega. Şimdi kinetik enerjiler isteniyor değil mi? E, K'nin kinetik enerjisini bak yazıyorum. 1 bölü 2 çarpı K'nin açısal momentumu 2L değil mi? 2L çarpı K'nin dönme açısal sürati 2 omega. Bölü diyelim.
Komple şuradan bir çizgi çekelim. Bir de şuradan bir çizgi çekelim. Sonra da E kimi yazalım? EL'yi yazalım. EL eşittir 1 bölü 2 çarpı, görüyorsun ki 3L açısal momentumu var. 3L çarpı bir de dönme açısal sürati omega şeklinde yazarsak eğer, bak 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 neler sadeleşecek. Şuradaki 1 bölü 2'ler gitti. Şuradaki L'ler gitti. Şurası ne? Omegalar gitti. Yukarıda 4, aşağıda 3 kaldı. O zaman doğru seçeneğimde B seçeneği oldu. Farklı bir yaklaşım yaptık. Yani 1 bölü 2 I omega karenin içindeki omega'yı WW şeklinde yazıp şurada gördüğün kısım zaten açısal momentum olduğu için buraya L yazdık. Bu güzel bir yaklaşım bence. Sen ne dersin bilmiyorum ama formüller arasındaki geçişler bu tip şeyleri sınav anında görmeni sağlar arkadaşım. Peki gelelim sorumuza. Şimdi diyor ki sanırım bir harmonik hareket sorusu. Sürtünmelerin önemsenmediği bir ortamda uzunluğu olan, herhalde uzunluğu L olan, burada sanırım benden kaynaklı bir hata olmuş olabilir. İplerin ucuna bağlı X, Y cisimleri aynı yerde düşey düzlemde sırasıyla KL ve MN nokta arasında basit harmonik hareket yapıyor. İşte açıların 10 dereceden küçük olması harmonik hareketin sağlandığını ifade ediyor bize. Yargılardan hangileri doğrudur? X cismi K'den O1'e gelme süresi Y cisminin M'den O2'ye gelme süresine eşittir. K'den O1'e gelme süresi yarım periyot değil mi? Yani bunun periyoduna T1 dersem T1 bölü 2. Bunun da Y'den O2'ye gelme süresi T2 bölü 2. Peki bir hatırlayalım mı periyot neydi? T dediğimiz periyot bu basit sarkaç için 2pi çarpı kök içerisinde L bölü G olması gerekiyordu yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi bunlar için G aynı, L'ler aynı. Buraya asılı kütlelerin hiçbir önemi yok. Dolayısıyla periyotlar birbirine eşitse T1 T2'ye eşit diyebilirim. T1'in T2'ye eşit olması durumunda bu ifade doğru olur. X cismi O1'den geçerken hızının büyüklüğü Y'nin O2'den geçerken hızının büyüklüğüne eşittir. Şimdi tamam, periyotlara eşit. Burada sıkıntı yok. Yalnız teta açısının daha küçük, beta açısının daha büyük olduğu verilmiş. Beta açısı daha büyükse burada genlik daha fazla. O noktasından geçerken hangi hızdan bahsediyor? Maksimum hızdan. Bunu biliyorsun. Maksimum hız omega çarpı R değil mi? Şöyle bakacak olursak şuradaki omega'nın içeriği neydi? 2pi bölü T idi. Bu arkadaşların periyotları aynı olduğu için omegaları eşit. Dolayısıyla bunun üstünü çiziyoruz. Sadece yarıçapa bakacağız. Peki beta açısı nedeniyle genlik burada daha fazla değil mi? X cisminin O1'e geçerken hızının büyüklüğü, şu noktadan geçerken hızının büyüklüğü Şuradaki hızın büyüklüğünden küçük olması gerekiyor. O ise büyüklüğüne eşittir demiş. Mümkün değil çünkü genlikler farklı. Güzel. X cismi L'deki ivmesi. L'deki ivmesi zaten maksimum ivme değil mi? Y cismininkine eşit büyüklüktedir. Yine büyüklüğüne eşit dediği için yine yanlış. Bunu da şöyle açıklayabiliriz. İvme maksimum ivme bu durumda. Maksimum ivmeyi nasıl ifade ediyordun? Omega kare çarpı R. Omegalar eşit ama R'ler farklı olduğu için ifademiz maalesef yanlış olur. Bu birinci öncülü açıkladı bize. Bu ikinci öncülü sevgili arkadaşım. Bu da üçüncü öncülü açıkladı. Ve cevabımız da yalnız bir doğru seçeneğimiz A seçeneği oldu. Young ışığın dalga yapısının olduğunu ortaya koymak için şekildeki gibi deney düzeni, evet çift yarık ve burada tık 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 aydınlık karanlık saçaklar oluşuyor. Güzel. Young bu deneyde iki ışık kaynağı kullanmak yerine, vay benim en sevdiğim sorulardan bir tanesi. Konu anlatımlarında hep söylerim bunu. İki ışık kaynağı kullanmak yerine neden tek bir ışık kaynağı kullanıp ikiye bölmüştür? Bu çok güzel bir ifade. Bunun nedeni yarıklardan geçen ışık aslında aynı fazda olmasını istiyoruz. Yani buradaki temel mantık bu. Ben bunu konu anlatım videolarımda hep söylemişimdir sevgili arkadaşım. Şimdi ışık çok hızlı hareket ettiği için iki tane kaynağı aynı anda çalıştırıp iki tane yarıktan geçirmek çok zor. Yani bu çok mümkün bir şey değil. Çünkü faz farkı oluşur. Ama yarıkların tam ortasına bir tane ışık kaynağı koyar, ikisinden geçirirsen faz farkı oluşmaz. Bunun temel nedeni aslında faz farkının önüne geçmek için yapıyor Young bunu. Tam ortaya koyduğu için ışık bu noktayla bu noktaya aynı anda oluşuyor ve içeriye giren ışık faz farkı oluşmadan temizce girişimin gerçekleşmesini sağlıyor. Tabii önce kırınım. Young elinde sadece bir kaynağı. Bu çok güzel. Yarıklardan geçen ışınların kırınıma uğramasıyla kaynağın aynı fazla özdeş iki, evet aynı fazla dedim alırım onu. Young zamanında ampulün olmaması, Newton'a göre ışığın doğrusal yayılması, ışığın tanecikli bir yapıya sahip olduğu. Oo, bunların hiçbiri değil. Cevap B seçeneği olacak. Temiz bir soru.